Evet, merhaba. Şu gelen telsizimiz U V seksen sekiz. Şu şekilde bir tanıtımını yapalım. Öncelikle gümrük vergisi otuz bir kırk sekiz tuttu. Ee, sekiz nokta sekiz sabit ücret, üstüne yirmi iki nokta altmış sekiz lira, yani ürünün yüzde yirmisi gümrük bedeli olarak eklendi. Ne kadar yazmışlar üstüne? on üç dolar. Toplamda on üç dolar, kargosu dahil on üç dolar yazılmış. Bilgisayar mini hoparlörü olarak e, gümrük bildirimini yapmışlar. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi U V seksen sekiz kutumuz da şu şekilde. Şurada ürünün e, işte seri numarası, detayları vesaire vesaire onlar var. Bir tane kullanım kılavuzu koymuşlar. Kullanım kılavuzu İngilizce. Şu şekilde. E, şarj aleti var şu şekilde. Bu ürünün orijinal olduğuna dair bir şey koymuşlar ama herhangi bir hologram vesaire yok. Yani oradan anlayamıyoruz bence orijinal olup olmadığını. Şu şarj aleti. Şarj aletinin bu girişini sabit yapmışlar. Şarj aleti kaç diyor, ona da bakalım bir saniye, şuradan görünürse. sekiz nokta dört volt beş yüz miliamper çıkışı varmış. Amper çıkışı bayağı düşük. Şu telsizimiz bayağı küçük, kibar bir şeye benziyor. Şu kemer klipsi. İçinde minik de vida var. İki tane vidayla tutuyor galiba bu. Şurada stok antenimiz var telsiz için. Genel olarak telsizimizin kutusu bunlar. Başka da bir şey yok. Ee, ürünü ne kadar aldık? Ürünü on iki dolar civarına aldık galiba. Ee, on üç dolar bu üstünde yazan tutar doğru galiba. Üstüne beş dolar da ekstra, e, AliExpress'te yirmi dolarlık bir kupon var. Onu aldık indirim olması için. Yani beş artı on üç dolara gelmiş oldu. Aşağı yukarı yüz elli lira gibi bir tutarı almış olduk. Şu anda düşünen varsa şu anki fiyatı toplam on dolar civarı bir şey geliyor. İndirim olmuş. Ancak satıcının elinde kalan son tutarlar galiba. Son ürünler galiba. Ee, çok ürün kalmadığını söylemişti. Şimdi telsizimiz bu. Şöyle. Buna az, az sonra şuradan yine bunu çektiğim için şey yapamıyorum ama şu stok antenimizi bundan çıkaracağım. Bir yandan da çektiğim için. Şu kısma bağlıyorum. Stok antenimizi. Bunu da yine plastiği birazcık soyulmuş galiba. Evet. Telsizimiz şu şekilde kullanıma hazır. Birazdan açacağım.